Gazze'nin, Filistin'in acısıyla. Bunu konuşmak için İsrail Şerif'le bayram öncesinde anlaştık ama şimdi bize burada sabah bilgisayar iki dakika çalıştıramadım, zor geldi. O bölgelerde ne elektrik var ne internet. İsrail Şerif bize katılamadı ama kendisi çok önemli bir gazeteciyi yönlendirdi. Ankara'da yaşıyor Filistinli gazeteci Zaher Elbek. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, seferler. Teşekkür ederim.
Sayın Elbek, evet, söz sizin, tam sekiz gündür. Evet, iki yüzün, üç yüzün belki kayıtlar ortaya çıkarsa daha fazla ölü sayısı var, yaralılar var. Ne diyorsunuz? Nasıl böyle bir cesareti gösteriyorlar? Neler oluyor?
Eyvallah. Öncelikle e, Filistin adına e, bu program düzenlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu, e, bu program aslında e, manevi bir destek e, Filistin'deki e, murabıtlar, mücahidler, e, çeşitli Filistinlilere aslında çok iyi olur. E, hem de e, aslında bu şey e, T V beş, e, Kanal beş, evet, Kanal beş e, bağlantısı ben Filistin'deki arkadaşlara e, gönderdim.
Kanal beş.
Herhalde herhalde bizi izliyor.
Sağ olun.
E, tabii e, Türkçe bilen var, Türkçe bilmeyen var. Hatta Türkçe bilmeyen izliyor çünkü e, sadece bu e, videolar, görüntüler, görseller e, gördüğü zaman e, bu e, destek alıyorlar. Türkiye'den, Kanal beşten aslında. E, Yekpa Ahmet Bey sekiz gündür savaş hala devam ama bu savaş ne kadar acı, ne kadar zor, çok dayanmak aynı zamanda. İnsanlar e, elhamdülillah savaşıyor, direniyor, mücadele ediyor, teslim yok. Teslim olmadı, teslim olmayacak.
Lit'ten haber geldi mi? Lot'tan ya da diğer ismiyle Lit ve Lot'ta çok büyük bir başarı elde edildi.
Aynen, evet, tabii.
Anlatır mısınız biraz?
E, ama öncelikle e, şehitler sayısı hakkında e, şimdilik bu e, saate kadar e, şehitlerimiz e, hem Gazze'de hem de Batı Şeria'da, çünkü biz Filistin sadece Gazze değil.
Tabii ki.
Filistin bütün Filistin. Gazze, Batı Şeria, Kudüs, hem de bizim başkentimiz e, Doğu Kudüs değil, bütün Kudüs.
Evet.
E, o yüzden şehitlerimiz artık iki yüz on bir şehidimiz var. Arasında arasında e, elli iki çocuk.
Bu nasıl katil bir işgalci, nasıl pis bir işgalci. Çocuklara katlediyor.
Evet. E, bu, burada şunun da altını çözelim mi?
Ee,
Hani Filistin sadece e, Doğu Kudüs değil dediniz. Kudüs'ün orijinal yazılması, bizim medyanın da herkesin konuşması gereken kelime şu: işgal altında Kudüs.
aynen.
Yani sürekli bu kelimeyi kullanmamız gerekiyor.
Biz öyle, evet, çok çok güzel olur.
İşgal altında Kudüs.
Biz öyle zaten diyoruz. Biliyorsunuz Filistin bin dokuz yüz kırk sekiz yılında yüzde yetmiş sekiz işgal edildi.
Evet.
Yüzde altmış yedi yılında diğer Filistin işgal edildi. Biz öyle diyoruz. Filistin hem Gazze hem de Batı Şeria hem de Kudüs hem de işgal altındaki bölgeler.
İşgal altında. Evet.
Hem de işgal altındaki bölgeler Hayfa, Yafa, Akka, Lod, Bisan gibi. Öyle biz diyoruz. Tabi Gazze iki bin beş yılında e, özgür oldu. Elhamdülillah. İşgalciler Gazze'den e, kaçtılar. Nasıl kaçtılar? Ben zaten Gazze'liyim. Gazze'de doğdum, Gazze'de büyüdüm. Yani ben altı yıldır buradayım. Doktora yapmak için geldim. Doktora tamamladım elhamdülillah. O yüzden ben katıldım. Bütün savaşlar katıldım Gazze'de. Ee, e, yerleşmeciler, Yahudi yerleşmeciler ve e, Siyonist askerler e, mücadele altında, direniş altında Gazze'den kaçtılar. Biz gördük yani. E, gözlerimizden gördük. E, şimdilik tabii e, yaralımız artık e, bin beş yüz sakat var. E, on iki aile, tam aile şehit oldu. Tam aile, baba, evet, baba, anne ve çocuklar.
Bütün aile.
Çünkü işgalci İsrail yani habersiz, haberden evlere özellikle gecede, her gecede bombalıyor.
Tes, tespit ettiği evlere tümden yok ediyor.
Evet, öyle.
Evet.
O yüzden e, geçen gecede İlkolak ailesi, İlkolak ailesi yirmi altı şehit. Baba, anne, çocuklar, torunlar.
Evet.
Ee, bu aile sahibi, aile babası çok önemli ve başarılı bir doktor. Doktor.
Evet.
Ee, o yüzden.
Biliyorlar, etkin aileleri yok ediyorlar.
Evet. Evet.
Evet.
Bütün ev yıkıldı. Şimdilik onlarca evler yıkıldı Gazze'de.
Peki burada Sayın Zaher Elbek şöyle bir nokta var. Ee, Amerika Birleşik Devletleri e, yetkilileri, gazeteciler soru sorduğu zaman biz e, orada herhangi bir e, İsrail'in meşru savunma hakkı diye ifade ediyorlar. Buraya iletişimcisiniz. Biz Arakan konusunda da en önemli konu olarak iletişimci yetiştirmek gerektiğini söyledik.
Aynen.
Nasıl bu buranın sesi daha çok nasıl duyurulacak?
Ya e, Yekpa Ahmet Bey, aslında Bu e, dünya zalimler, A B D olsun, Avrupa'da olsun, e, diğer zalimler olsun, onlar e, hak çok iyi biliyor, farkındalar ama buna rağmen zalim arkasında duruyor. Yani işgalci İsrail'e destekliyor. Bak mesela şimdi Türkiye, evet,
Açık ve net söyleyelim mi bunu ekranlardan? İsrail bir e, maşa, maşayı tutan el var.
aynı. Şimdilik e, Türkiye gibi biz gazeteciyiz, iyi takip ediyoruz. Türkiye A B D'den e, uçak F otuz beş istedi.
Evet.
Çünkü Türkiye düşmanları çok, sınırlarda düşmanlar var, tehdit var yani, ihtiyacı var bu uçak.
Dünyanın en tehlikeli bölgesi.
Evet, aynı zamanda e, A B D ve Türkiye ikisi NATO'da en güçlü e, ordular. Buna rağmen e, A B D Türkiye F, uçak F otuz beş vermedi. Vermeyecek.
Bu arada teşekkür ediyoruz. Ee, Kaya Ergenç Paşa'mızın söylediği bir şeydir. F demeyin, F demeyin. Biz insan inatla F derken siz F diyorsunuz. Ee, bu çok önemli. F denilmesi gerekiyor. Evet.
Eyvallah, teşekkürler. Ama A B D işgalci İsrail'e on beş adet F, uçak F otuz beş verdi.
Evet.
Bu uçak otuz beş biliyorsunuz, askerler, uzman askerler iyi, çok iyi biliyor. Çok sert ve ağır bir uçak. Zaten Gazze, zaten Gazze çok küçük bir yer, çok küçük bir alan olarak kaç metrekare? üç yüz altmış kilometre kare. Çok küçük yani. Ben e, Ankara'da Keçiören ilçesinde oturuyorum. Evet. Keçiören ilçesine kadar. Evet. Bütün Gazze bu. Ama kaç nüfusu var? iki milyondan fazla nüfus var. Yani çok kalabalık bir yer, çok kalabalık bir şehir. Zaten ben dediğim gibi orada oturuyordum zaten yani. Orada oraya döneceğim inşallah. Mücadele devam etmek için. Ee, şimdi otuz beş uçak otuz, F otuz beş e, Gazze e, semaya hareket ederken evler hareket ediyor. Şimdi bu, evet.
Süpersonik o hız. Yani on beş Temmuz'da yaşanan o süpersonik hız gibi.
Abi İkbal Ahmet Bey, şimdi ben otuz beş şey on beş Temmuz gezisinde yaşadım. Buradaydım. Ee, Keçiören e, Belediye Başkanı, eski belediye başkanı <coughs> Mustafa Akbey'le çıktık sokaklara.
Mustafa Ak.
Ben de Filistinli olduğum için bu gecede zaten her gece yaşadım. Farkındayım. O yüzden ben evde kalmak tahammül edemedim, çıktım. Sadece ben değilim.
Şunu, şunu söylüyorsunuz, eziyim.
Benim bir saniye, bir saniye bas. Bu da önemli. O gecede bütün Gazze sokaklara çıktı. Yemin ederim benim babam, annem Her her saat o gecede beni aradı, benimle e, konuştular. Oğlum Türkiye nasıl? Ee, şey, o, onlar darbeciler e, başaracak mı, başaramayacak mı? Çok merak ettiler Türkiye niye? Çünkü Türkiye sadece Filistin arkasında durmuyor, bütün mazlumlar arkasında duruyor. Bu da çok önemli bizim için.
Bunun altını çizelim. Ee, Sayın e, Zaher Elbek diyor ki F otuz beş çok kuvvetli bir uçak.
Aynen.
Bundan on beş adet e, İsrail'e verildi. Ve, evet, ve Gazze Keçiören kadar bir yer.
Şimdilik kullanıyor.
Ankaralılar bilsinler diye veya İstanbul'da Bağcılar semti kadar bir yer. Bu yerin üzerinde sürekli bu uçakların uçuşlarını düşününüz on beş Temmuz gecesi tecrübesiyle. Evet.
Aynen. Ama aynı zamanda Filistinliler korkuyor mu? Teslim etti mi? Oldu mu? Yok. Ben sürekli ailemle konuşuyorum. Arkadaşlarımla konuşuyorum. Bu arada çok yakın arkadaşlarım e, iki gün önce şehit olmuş. Ahmet Sabbah ve Ahmet Elmas, ikisi Ahmet.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. E, hem de e, şey e, altı altı sene önce, sekiz sene önce, sekiz sene önce iki bin on iki savaşında e, benim e, abim, benim kardeşim mücadele ederken şehit oldu. E, beş çocuk bıraktı o zaman da. Allah rahmet eylesin. Hem de e, benim e, amca oğlu evini, o da yıkıldı. Ama bizim için sıkıntı yok. Hepsini Filistin özgürlüğü için. Biliyoruz şehitlerimiz cennette. Mekanı cennet olsun. Ama işgalcilere, zalimlere cehennem yaşasın. Bunu iyi biliyoruz. Ben e, babam, babam şimdi yetmiş yedi yaşında. Allah uzun ömür versin.
Allah, evet, Allah selamet versin.
Ben evet e, şey geçen gecede ve her her gün sürekli onunla konuşuyorum. Babam nasılsınız? Çok merak ediyorum. Çok şey korkuyorum size. İnşallah iyisiniz falan diyor. Babam ne diyor? Oğlum biz çok iyiyiz. Biz dayanıyoruz. Biz sabırlıyız, sabırlıyız. Biz mücadeleye devam ediyoruz diyor. Biz çok iyi, güçlüyüz. Asıl ben seni merak ediyorum. Sen nasılsın? İyisiniz diyor. Bak kim kim merak ediyor?
Sayın Z-
Ben burada haya, yani rahat rahat oturuyorum. Savaş yok ama
Sayın Zaher Elbek, e, iletişimin gücünü nasıl kullanacağız? Naim filminde bir sahne vardır. Naim, ben ancak şampiyon olursam dünya beni dinler demişti ve Bulgaristan'daki zulmü anlatmıştı Naim. Şimdi bu zulmü sürekli dünya kanallarına, büyük kanallara anlatabilmek için neler yapmak gerekiyor?
bu da e, çok önemli bir soru İkbal Ahmet Bey. Aslında ne yazık ki En büyük uluslararası ajanslar maalesef bu işgalci İsrail'i destekliyor. Yanlış ve yalan haberler paylaşıyor. Mesela, mesela ee,
Abdülhamit Güler Hollywood'un e, Yahudi lobisinin elinde olduğunu açıkladı.
aynen.
Açıkladı.
Şimdi Associated Press, Reuters, France Press, bunlar en büyük e, ajanslar, hepsini zaten e, yani yönetici Siyonist. Onu iyi biliyoruz. Bak ne kadar A B D ve e, A B D Cumhurbaşkanı Joe Biden, yani nasıl anlatayım, zayıf, münafık. E, şimdi iki gün önce Associated Press, Amerika Associated Press Gazze ofisi, o, evet, evet e, işgalciler, işgalci, işgal e, uçaklarından tarafından yıkıldı.
Evet, Associated Press. Evet.
Yıkıldı. Associated Press ofisi, Gazze ofisi. Peki e, Joe Biden ne dedi? Biz e, bu işgal, şey İsrail yanlış yaptı. Aslında bunu yani yapmama saydı, yapmasa falan öyle bir şey dedi. Bu kadar mı? Dur. E, biliyorsunuz şey dün e, A B D e, güvenlik e, şey toplantı yaptılar. Ne bir karar çıktı? Bir karar yok.
Evet.
Yani bu e, savaş devam etsin diyor. Çünkü A B D veto, veto oyu kullandı.
Son son e, Filistin ordusu kurulması kararı çıktı. Salı günü bir toplantı yapılacak. Umudunuz nedir? Salı günü.
Yani kim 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 şey
Birleşmiş Milletler'de Filistin ordusu kurulması kararı alındı. Orayı korumak için. Dünya ordularından toparlayarak.
Ahmet Yekpa Bey ve değerli seyirciler, ben bir şey diyeceğim. Biz Filistinliler olarak o Birleşmiş Milletler, A B D, Rusya, Avrupa, biz onlara inanmıyoruz.
Bunun
Bir hayırlı bir şey onlardan beklemiyoruz. Biz sadece ve sadece direnişi, direnişi, El Kassam Tugayları olsun, yani bütün direniş, sadece onlara güveniyoruz. Onlar sadece haklarımız getirecek. Onlar sadece kurtuluş ve özgürlük inşallah getirecek. Bu sadece bu. Başka yok. Çünkü onlar zalim. Hem de tabi e, Türkiye gibi, Katar gibi iyi ülkeler, bunlar tabii e, bize destekliyor, biz takdir ediyoruz. Şimdilik AFAD ve e, Kızılay bir şeyler yapmaya e, çalışıyor. İnşallah şimdi Mısır biliyorsunuz, Gazze sadece Mısır sınırı var.
Evet, Refah kapısı.
Refah, Refah kapısı. Şimdi biliyorsunuz e, Türkiye ve Mısır yani yavaş yavaş bir normallaşma olabilir. İlişkiler daha iyi olur.
Bu Filistin'in yararına olacak.
Bu çok iyi Filistin'e, özellikle Gazze'ye, Gazze şehrine. İnşallah Türkiye bu e, yani e, bu ilişki e, Filistin kullanıyor bu savaşta. E, malzemeler falan, çünkü durumu çok kötü. Sadece elektrik yok, aynı zamanda malzemeler yok. Tıbbi malzemesi ve e, şey e, diğer malzemeler yok. E, ihtiyacı var. O yüzden şehitlerimiz sürekli yükseliyor.
Evet. Burada şu soruyu soru, soralım mı? Programın da sonuna gelmişken aslında. Bu meseleyi çözmek için, buradaki noktayı ortaya koyabilmek için, huzuru sağlayabilmek için e, İsrail tarafında, Yahudiler tarafında görüştüğünüz aydınlar ya da gazeteciler var mı? Onlardan bu işe olumlu bakanlar var mı isimler?
Aslında e, gazeteciler var.
Yahudi gazeteciler.
Yahudi gazeteciler Gazze'den mi?
Ne? E, Bayağı başka yerlerden.
Yok.
Evet.
E, karşı taraf evet var.
Ne?
Ama Gazze'den sadece ve sadece Filistin gazeteci. E, tabii e,
Yahudilerden, yani İsraillerin içerisinde bu duruma aklı başında yaklaşan ve İsrail terör devletinin yaptıklarına karşı çıkanlar var mı işbirliği içinde olduğunuz?
yok. Ne yazık ki. Yok. Çünkü zaten e, şey işgalci İsrail hükümeti iletişim başkanlığı e, bu izin vermiyor. Orada özgürlük yok. Yani evet, gazeteciler e, rahat rahat çalışmıyor, çalışmıyor.
Dikta rejimi var.
Sadece e, hükümet görüşünü onu paylaşıyor. Başka yok. Bu zaten demokrasi yok. Bu zaten hep diyorlar işgalci İsrail Orta Doğu'nun en demokrasi ülke. Bu yalan. Bu yalan. Biz
Yani kendi halkını baskı altında tutan bir totaliter
aynen. Biz zaten gördük Filistin şey işgal altındaki bölgelerde Filistinler, orada Filistinler var. Bir milyon milyon altı yüz Filistinli var.
milletvekili de var İsrail parlamentosunda. Evet.
Aynen, bunlar Arap aynı zamanda hep onlar zaten hep şey yani katliam altında gibi, yani rahat rahat şey çalışmıyorlar. Ama elhamdülillah bu savaşta Gazze direniyor, Batı Şeria'da direniyor. Batı Şeria'da on iki şehidimiz var. Ee, şey işgaldeki e, işgal altındaki bölgelerde Filistinler orada onlar da şimdilik zaten Şeyh Kemal el-Hatip o da o da tutuklandı.
Şu son üç dakika son üç dakika şunu da altını çizelim mi? İsrail'de hükümet kurulamıyor. İsrail'de e, istikrarsızlık var. Bütün bunlar da bu savaşa yol açıyor mu acaba?
Tabii bu savaş tabii e, biliyorsunuz e, işgalci İsrail Hükümet Başkanı, şey Başbakanı e, Netanyahu, Benjamin Netanyahu.
Aslında müstafi başbakan, yani hükümet kurulamadığı için.
Aha.
Evet.
Kurulmadı şimdi ama o yani e, tabii e, kura, e, kurulamadığı için şimdi e, o savaş kullanıyor artık. Yani o zaten fasid bir insan, e, ahlaksız, mahkemede davalar var. O yüzden eğer bu e, hükümet kurmak, aynen o aynen öyle kurmalısınız, bu hükümet artık hapishaneye gidecek herhalde.
Kendi, kendi devleti onu yargılıyor. Evet.
O yüzden bu savaş e, devam ettirmek e, istiyor ama bizim için sıkıntı yok. Biz e, mücadele devam etmek, de, mücadele devam, e, direniş devam, e, şehitlerimiz var. Allah rahmet eylesin ama tabii biz e, teslim olamayız.
Evet. Ş- şöyle bitirelim artık son dakika, şöyle bitirelim. Birleşmiş Milletler'den, Avrupa Birliği'nden hiçbir beklentiniz yok, NATO'dan.
Evet, yok.
Türkiye'den beklentiniz var mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan'a nasıl sesleniyorsunuz?
Tabii biz hep zaten e, sadece e, Türkiye'den bir beklentimiz var. Türkiye e, Allah razı olsun destekliyor bizi. Hem e, siyasi destek, e, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, e, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ve diğer e, bakanlar e, hep bizi destekliyor. Siyasi destek her e, uluslararası e, toplantılarda, e, her açıklamada. Aynı zamanda e, halk elhamdülillah şimdi Türkiye seksen bir vilayet, e, vilayet var. Bütün vilayetler sokaklara çıktı, miting protesto falan yaptılar. Şimdi bazı dernekler İ H H gibi falan gibi e, maddi yardım topluyor, gönderecekler. E, tabii bu çok iyi ama e, yani yetersiz bence. Biz daha fazla Türkiye'den e, bekliyoruz. Türkiye e, bütün Müslümanlar umudu. Türkiye Filistin'i dört yüz yıl hükmetti. dört yüz yıl hükmet kontrol etti. E, o yüzden biz e, Türkiye bizim için çok önemli. Zaten Osmanlı Devleti Türkiye e, eserleri Filistin'de çok var. Kudüs'te, Gazze'de. O yüzden daha fazla e, destek bekliyoruz. E, bir inşallah şimdi AFAD ve Kızılay e, bir şey e, Gazze'ye ve Filistin'e e, gönderecek. İnşallah bu tabi e, Türkiye ve e, işgalci İsrail e, normallaşma e, var. Hükümetler, halklar değil. Bu da çok önemli. Halk hiç halk arasında hiç normallaşma yok. Olmayacak inşallah. Bu da çok önemli. İşgalci İsrail bunu çok iyi çalışıyor. İşgalci İsrail Ankara Büyükelçisi ona bu da çalışıyor. Biz takip ediyoruz gazeteci olarak ama inşallah olmayacak. Türkiye halkı Kabul edemez bu işgalciler. Hükümet var. Şimdilik işgalci İsrail Büyükelçisi yok Ankara'da. Önceden e, atıldı. E, ama inşallah bu ilişki tamamen e, kesecek. E, bakalım.
Evet. Allah yardımcınız olsun diyoruz. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Evet. Sağ olun. Efendim Sayın Zaher Elbek'le beraberdik. Filistinli gazeteci İsrail Şerif de şu anda e, Filistin'de mücadelesini sürdürüyor iletişim alanında. Ama biliyoruz ki Kudüs'ün özgür ve bağımsız olana kadar hiçbirimiz yastığa kafamızı huzur içinde koymayacağız ve dünyaya adaleti, adaleti anlatmamız gerekiyor. Hoşça kalın, hoşça bakın zatınıza.